Tozkoparan İnşaat adı altında 18 yıldır BSH bayisi olarak hizmet vermekteyiz. Firmamız bünyesinde bir evin ihtiyacını karşılayabilecek bütün elektrikli ev aletleri bulunmaktadır. Sisteme kayıtlı müşteri sayımız 50 bin adettir. Yıllık ortalama 2000 adet bandında fatura hacmine sahibiz. Gelişen teknolojiye uyum sağlamak, müşteri ihtiyaçlarına daha hızlı yanıt vermek ve aslında evrak işlemleri gibi satış sürecinin çok gerisinde olması gereken bir süreci en aza indirgemek için e-fatura ve e-arşiv fatura sistemine geçmeye karar verdik. E-Logo'nun desteği ve programımızla entegrasyonu sayesinde son derece kolay bir süreç yaşadık. Resmi işlemlerimiz halledildikten sonra aynı günde programımıza sorunsuzca geçiş sağlamış olduk. eLogo ile e-arşiv sistemine geçerek kurumsal kimliğimize yeni bir değer kattık. Ana konumuz olan satış sürecinde aslında teferruat olarak kabul edilen evrak işlemlerinde zaman tasarrufumuz %50 oranındadır. Geçmişe dönük herhangi bir fatura ihtiyacında da tek bir tuşla ulaşma kolaylığı elde ederek bu durumdan da %80 zaman tasarrufu sağladığımızı söyleyebiliriz. Kayıtlarımız dijital ortamda saklandığı için üzerinde oynama ihtimali ortadan kalkarak son derece güvenilir bir hale gelmiştir. Aynı zamanda hızla gelişen teknolojiye kendimizi entegre ederek de hitap kitlemizi arttırmış olduk. Satış sürecindeki formalite işlemleri ortadan kalktığı için bu durumdan %50 oranında bir zaman tasarrufu sağladık. BSH ile şirketimiz arasındaki faturalar e-portal üzerinden sağlandığı için operasyonel işlemlerimiz kolaylaşıp son derece güvenilir bir hale gelmiştir. Evrak işlemleri süreci kısaldığı için müşterilerin bekleme oranları da azaldı. Hatta bunu e-mail yoluyla sağladığımızda bu sürecin çok daha aza indirgendiğini söyleyebiliriz ve bu durumdan dolayı müşteri memnuniyet oranımız %60 oranında arttı. Yine aynı şekilde evraklarımız e-portal üzerinden otomatik entegrasyon yoluyla muhasebeye aktarıldığı için muhasebe biriminde iş yükü %70 oranında azaldı diyebiliriz. Fatura arşivleme maliyetleri %40 oranında azaldı ve faturaları saklamak için gereken metrekarelere duyulan ihtiyaç en aza indirgendi. Önceden herhangi bir faturayı bulmak için arşivlerde çok uzun zamanlar geçirebiliyorduk. Hatta bulamadığımız zamanlar oluyordu. Ama bu sistem sayesinde tek bir tuşla istediğimiz faturaya ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda bu faturalar dijital ortamda da saklandığı için kayıpların da önüne geçmiş olduk. Faturaların e-mail yoluyla iletilmesi sayesinde de yıllık ortalama 1000 adet bir kağıt tasarrufu sağladık. Bu da aynı zamanda dijital dönüşümün bir çıktısı olarak çevresel fayda sağlamış oldu. Kullanmış olduğumuz muhasebe programına e-Logo'nun entegrasyonu sayesinde herhangi bir altyapı yatırımına gerek kalmadan sorunsuzca sisteme almış olduk. Maliyet açısından da genel bir değerlendirme yapacak olursak, önceki sistemde ulaşmayan, kargoya takılan, unutulan ya da işlenmeyen faturalar nedeniyle yüksek cezai yaptırımlar ile karşı karşıya kalabiliyorduk.
Bu durum hem ticari itibar açıdan hem de ekonomik açıdan zedeleyici bir durumdu. E-Arşiv Fatura ve e-Fatura sistemine geçerek aslında bunun da önüne geçmiş olduk. Bu geçiş sürecinde eLogo firması sabrı, nezaketi, ulaşılabilirliği, üstün bilgisi ve fiyat avantajıyla aklımızda tek bir soru işareti kalmayacak şekilde hızlı, güvenilir ve etkili bir biçimde yardımcı oldular. E-Logo'ya ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz.